Abdullah Ağar, sizle başlayalım. Fark ne aslında? Nasıl bir süreç içerisindeyiz şu anda? Özellikle Pençe Kilit operasyonunda dahil olmak üzere soruyorum. Hangi noktaya geldi? Niye önemli şu anda bunu konuşmamız?
Şimdi efendim tabii terör oynanmakta olan jeopolitik oyunun bir aparatına dönüşünce gerek Türkiye'deki terörle mücadelemiz, gerekse sınır aşan alanlarda ortaya koymuş olduğumuz harekatlar büyük bir değer kazanmış durumda. Yani önceden bir terörle mücadele kavramı çerçevesinde değerlendirirken ve bu noktada terör örgütü tanımlamasına bütün dünya yanımıza destek verirken ama Suriye'deki DAEŞ'in bir şekilde ortaya çıkması, hemen evvelinde 2011'de başlayan Suriye İç Savaşı YPG PKK terör örgütünü bambaşka bir yere taşıdı. Şimdi bir diğer tarafıyla üretmiş oldukları teröre özgü siyaseti ve stratejiyi de iyi anlamlandırmamız gerekiyor. Evet, şu çok önemli bir gerçek. Özellikle Güneydoğu'daki yapmış olduğumuz mücadele, yani dağdaki dağ kadrosu teröristlerle yapmış olduğumuz mücadele çok iyi bir noktaya evrildi. Çok iyi bir noktaya geldi. Sayıları şu an bütün Türkiye genelinde, yani yaklaşık 300 bin kilometre karelik bir alandaki sayıları 100 seviyesine düştü. Bu çok iyi bir rakam. Yani Türkiye'de terörle mücadele hiç bu kadar
Yani içeride neredeyse kalmadı kıvamında, sınır içinde.
yani kalmadı ve eylem etkinliklerini getirdiler. Bir şekilde demografyayla ve topografyayla bağlarını devam ettirme adına buradaki varlıklarını sürdürmeye çalışıyorlar ama hareket ettikleri an tespit ediliyorlar ve imha ediliyorlar. Yani istihbarat alındığı an kaç tane olursa olsun mutlaka devletimiz onların üzerine gidiyor ve alan hakimiyetiyle ilgili özellikle 85'i bulan kalekollarla birlikte önceden mahkumdan hakime doğru yapılan harekat son evrede hakimden mahkuma doğru yapılan son derece avantajlı bir sürece girdi, evrildi operasyonlarımız özellikle. Ama şu gerçeği de hiçbir zaman unutmamamız gerektiğini düşünüyorum. Gaflete yakalanmamak adına. Belki dağdaki teröristle yapılan mücadele çok iyi bir noktaya geldi ama bugün terörün siyasi manevelası aracılığıyla Türkiye'deki ana siyasi eksenleri manipüle ettiğini ve buradan çok ciddi anlamda tavizler kopartmaya çalıştığını görüyoruz. Yani bunu her iki eksen üzerinde de deniyor.
Ne demek bu?
Yani şu an Türkiye'de siyasi bir rekabet var. Siyasi bir mücadele var. Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı arasında. Bu ittifaklar arasındaki geliştirdiği kıvrak siyasetle, terör siyasetiyle Türkiye'deki ana siyasi eksenlerin arasındaki rekabeti daha da derinleştiriyor. Bir diğer tarafıyla da vermiş olduğu destekler ve karşılıklar karşılığında ciddi anlamda tavizler kopartma eğilimi içerisinde. Yani bugün tekrar Türkiye'de bir şekilde ilginç bir Yani terör örgütünün siyasi uzantısı ve yeni yeni bir şekilde çözüm süreçleri falan konuşulmaya başlandığını görüyoruz.
Terör örgütü mü?
Yani şimdi şöyle bir gerçeklik var. Hani söylenmesinde büyük fayda görüyorum. Şimdi bir terör örgütünün siyasi uzantısı bir şekilde size destek verirse siyasi anlamda bunda bir diyeti olur. Bu diyette sadece sizin partinizle veya siyasi ikbalinizle ilgili olmaz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geleceğiyle ilgili olur. Yani bunu özellikle 1991 yılındaki bir siyasi parti üzerinden siyasete girmeleriyle beraber gözlemlemeye başladık. Siyaset üzerinden ana kitlelere ulaştı. Ana kitlelere ulaşmasıyla beraber zaman içerisinde bu kitleleri mobilize etti. Belediyelerle birlikte özellikle 2015'te Cumhuriyet tarihinin en büyük isyan girişimiyle karşı karşıya kaldık. PKK'nın iddiasıyla 30 il ve ilçede başlatılan bir kalkışma hareketiydi. O zaman çok ağır bir bedelle bunu engelledik.
Peki şöyle, bunu da konuşalım. Oradan nereye geldik? Yani şu anda aslında o yüzden girişte şeyi sordum. Yani Pençe Kilit mesela daha önce yaptıklarımızdan farkı ne? Niye spesifik olarak bu hususu konuşuyoruzu biraz anlamaya çalıştığım için sordum.
Tabii o şimdi içerideki mücadeleyi çok güçlü bir şekilde sınır ötesi harekatlar etkiliyor. Neden? Bir Mehmetçik'ten bir duvar örüyorsunuz. Bu içeride kaybetmiş olduğu teröristi ikame etmesiyle ilgili büyük zorluklarla karşı karşıya kalmasına sebebiyet veriyor. Veya üretmiş olduğu terörü karşısındaki Mehmetçiğe üretmek zorunda kalıyor. Yani örneğin bu sene yapılan Nisan ayında başlayan ve bugüne kadar süren ZAP harekatı. En iddialı olduğu alan, en iddialı olduğu alanda kıyasıya bir mücadele. Şimdi terör örgütü de farkında, yani ZAP'ı kaybettiği zaman çok önemli, kendisi açısından stratejik bir alanı, stratejik bir mevziyi kaybetmiş olacak. Hatta Murat Karayılan ve Cemil Bayık bununla ilgili şöyle ifadeler kullandılar. Biz dediler ZAP'ı kaybedersek bu mücadeleyi kaybederiz. Neden? Çünkü ZAP onların en büyük iddialarını ürettikleri alan. Yani Kandil'den önceki ana karargahları. Şimdi burada 1980'li yılların başından beri burayı kurtarılmış bölge ilan ettiler. Sözde bir devlet kurdukları en temel alan ve bu alanda şu an Mehmetçiğin hakimiyeti söz konusu. Şimdi onlar açısından dağda üretmiş oldukları etki diğer bütün alanlardaki inisiyatifini pekiştiriyor. Yani Suriye'deki, Irak'taki, Türkiye'deki, İran'daki, Avrupa'daki varlığını bu dağdaki ortaya koymuş olduğu teröre borçlu aslında temelde. Şimdi orayla ilgili en iddialı olduğu alanı bu yaz evresinde kaybetti. Kaybetmek üzere, bitmek üzere. Şimdi elinde neresi kalıyor? Bir dağlık alanda Gara kalıyor, bir diğer tarafıyla Kandil kalıyor. Şimdi gittikçe aşağıya doğru çekilmek zorunda kalıyor. Bu neye sebebiyet veriyor? Topografyadan ve sosyolojiden kopmasına sebebiyet veriyor. Şimdi bununla ilgili tabii eksik de cümle kurmayalım.
Bizim açımızdan Kamışlı, yani Fırat Kalkı Barış Pınarı Harekatı'nın doğusundaki kalan alanlardaki Amude, Derbesiye, Kamışlı ve Malikiye hattıyla sembol bir alana dönüşmüş olan Aynel Arap, yani namı diğer Kobani son derece önemli. Bu iki alandaki sosyoloji istismarına da engel olmak gerekiyor. O yüzden Barış Pınarı Harekatı'nın tamamlanması, yani doğusundaki ve batısındaki alanların tamamlanması da terörle mücadele adına büyük bir değer taşıyor.
Evet.
Sadece terörle mücadele adına değil, PKK'nın değersizleştirilmesi adına jeopolitik denklemde biraz önce bir cümle kullanmaya çalıştım. Bir aparat olarak kullanmasının önüne geçilmesi adına ve bir diğer tabii çok konuşmaya başladığımız bir mesele var. Enerji jeopolitiği, doğal gaz meselesi. Bölgedeki Rumeylan petrol sahası başta olmak üzere yaklaşık 100 milyar dolarlık 100 milyar varillik bir petrol rezervine hükmediyor şu an. Şimdi bir de doğal gaz meselesi var. Irak'ın tartışmalı bölgelerdeki doğal gaz, Çemçemal'deki, Hormor'daki, Musul'daki petrol yatakları, Kerkük'teki petrol yatakları, buralarda bir etki, bir varlık üretmeye çalışıyor. O yüzden o zaman bir başka soru cümle kurmamız gerekiyor. Türkiye'nin enerji geleceği açısından da PKK ile bu alanlarda mücadele bir şekilde büyük bir zorunluluk olarak karşımıza çıkmış durumda.
Peki.